Yuhanna 4. bölüm açalım hepimiz olabilirse.
Olabilir, tabii ki olabilir.
Bugün bu vaazın başlığı bilir misiniz nasıl? 7. koca.
Wow.
Yedinci koca.
Yedinci koca.
Evet, 7. koca. Öyle, bugün vaazın adı öyle. 7. koca. <laughs> Başlayalım mı? 4. bölümden. Yavaş yavaş anlayacağız ne için konuşacağız. Ama size söyleyeyim. Hepimizin 7. kocası olmalı. <laughs> Devam edelim mi bakalım ne çıkacak? Okey.
Yedi kocalarımız mı?
<laughs> Evet, 7. kocamızı bulmazsak hayatımız boştur. Devam edelim. Ferisiler İsa'nın Yahya'dan daha çok öğrenci edinip vaftiz ettiğini duydular. Aslında İsa'nın kendisi değil, öğrencileri vaftiz ediyorlardı. İsa bunu öğrenince Yahudiye'den ayrılıp yine Celile'ye gitti. Giderken, haydi 4. ayet çok önemli. 4. ayeti isterim belleyesiniz. Çünkü ne denilir bize 4. ayette? Giderken Samiriye'den geçmesi gerekiyor. Neden gereksin? Ne var bu kadar Samiriye'de? Mesih Samiriye'den geçmesi gerekiyordu. Ve ben bunu birkaç sefer galiba toplulukta söyledim. Neden Mesih Samiriye'den geçti? Bir kişi için.
Bir kadın için değil mi?
Bir kadın için. Şimdi biliyor musunuz bazen bizler nasıl yapıyoruz? Filan yere gitmeliyim. Evet, gerekir gideyim ama bugün gidemeyeceğim. Evet, filan kardeşi ziyaret etmeliyim biliyorum ama bugün yapamayacağım. Evet, biliyorum başka bir tutumum, başka bir davranışım olmalı ama bugün yapamıyorum. Dikkat edin, Mesih tam bir plan üzerinden gidiyordu. Buraya gitmesi gerekiyordu, burada vaaz etmesi gerekiyordu, burada şifa etmesi gerekiyordu ve her gün bir plan gibiydi. Gereken her şeyi yapıyordu. O ne dedi? Ben kendiliğimden hiçbir şey yapmıyorum.
Hiçbir şey. Baba bana ne gösterirse, ondan ne duyarsam onu yaparım. Demek Mesih Samiriye'den geçmeliydi. Kimin isteği?
Babanın.
Babanın isteği. Düşünün, babanın yüreği o Samiriyeli kadını tanıyordu. Ve babanın yüreği o Samiriyeli kadının nasıl bir durumda olduğunu biliyordu. Düşünseniz ya, bizim etrafımızda bulunan bütün ihtiyaçlı insanların hallerini babamız bilir. Ve babamız der ki sizler onlardan geçmelisiniz. Sizler onlara ulaşmalısınız. Ve bu bizim yapmamız gereken işlerdir. Yani babanın yüreği bir insana erişmesi için o hizmet eden kişinin o insanın yanından geçmesi lazım. Anlayabilir misiniz? Eğer babanın yüreği oradaki bir insanın durumunu gördüyse ve ona acıyıp onun yanına kendi sevgisini ulaştırmak isterse kullanacağı kişi ben ve sensin. Anlayabiliyor musunuz? Ve Mesih diyor, kutsal kitap bize gösteriyor ki oradan geçmeliydi. Çünkü babanın sevgisi Mesih'te yaşıyordu. Onda kalıyordu. Ve Mesih babanın hissettiği sevgiyi hissediyordu. Ve ben biliyorum ki bazen biz küçük işlere o kadar zaman ayırmıyoruz. Çünkü küçük bir iştir deriz. Düşünseniz ya. Bakın 4. bölüm nasıl başlıyor? Oo, İsa'nın öğrencileri kaç kişi vaftiz etmiş? Büyük kalabalıklar Mesih'i izliyor. Biliyor musunuz ne? <clears throat> Yahya'nın bütün hayatı boyunca okumuş insanlar, dindar insanlar hesap yapıyorlar aşağı yukarı ve çıkarıyorlar ki Yahya 1 milyona yakın kişi vaftiz etmiş. 1 milyona yakın kişi vaftiz etmiş. Bütün halk onun yanına geliyordu. Romalı askerler onun yanına geliyordu. Düşünün ne kadar insan onun yanına geliyordu. Ve hesaplarına göre 1 milyona yakın kişi. Ve şimdi 4. bölümde okuyoruz ki Mesih'in öğrencileri daha çok vaftiz ediyormuşlar. Düşünün. Mesih'i ne kadar kalabalıklar izliyordu. Ve kutsal kitap diyor 4. ayette, o şimdi Samiriye'den geçmeliydi. Bütün kalabalıkları bırakıp tek bir kadının yanına gitmeliydi.
Ne dersiniz? Bazen kalabalıkları bırakmalıyız. Bazen işimizi bırakmalıyız. Bazen gücümüzü bırakmalıyız. Bazen bir kişiyi ziyaret edip ona nasılsın kardeşim, sana kendini nasıl hissediyorsun, bir türlü sana yardım edebilir miyim demeliyiz. Hatırlıyor musunuz Pavlus nasıl der kutsal kitapta? Mesih'in sevgisi beni itiyor. Hatırlıyor musunuz o ayeti? O diyor, Mesih'in sevgisi beni sanki çekiyor, insanlara hizmet edeyim. Beni zorluyor gibi. Anlayabiliyor musunuz? Bazen kendinizi Tanrı tarafından zorlanmış hissetmiyor musunuz? Hani Tanrı sanki sana her gün aynı bir düşünceyi verir ve aynı kişi için. Sanki zorlayır seni. Bir türlü <clears throat> sana gösterir çeşitli işler ki anlayasın ki bu kişiye gideceksin. Rüya mı olacak? Aklına mı gelecek? Ama çeşitli yollar var. Mesih sana göstermek ister ki bir işi yapmalısın. Tanrı'nın sevgisi Mesih'i yöneltti Samiriye'den geçmesi için. Ve bundan öte Samiriyeli kadın için konuşurken bunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Tanrı'nın sevgisi ona ulaşmak isterdi. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Tanrı'nın sevgisi ona ulaşmak ister. İyi, devam edelim. Yine Yuhanna, yine 4. bölüm. Şöyle devam ediyor. Böylece Samiriye'nin Sihar denilen kentine geldi. Burası Yakup'un kendi oğlu Yusuf'a vermiş olduğu toprağın yakınındaydı. Yakup'un kuyusu da oradaydı. İsa yolculuktan yorulmuş olduğu için kuyunun yanına oturmuştu. Saat 12 sularıydı. Hadi kardeşlerim, bana bakın. O kadar tıraş olmadım ama yine bakın bana. <laughs> Bakın bana. Şöyle bir şey anlatmak isterim size.
Senin aklın güzel.
Öyle mi?
Senin güzelliğin bakmıyoruz
Kaç kişi Palestina ülkesinde sıcakların ne kadar büyük olduğunu bilir misiniz? Hatırlıyor musunuz? Geçen ay, Greg orada hiç gezdin mi?
Evet, Elisa sıcaklıktan bayıldı. O kadar, o kadar.
Wow.
Ya.
Siz İngiltere'deyken Bulgaristan'da 30 kaç dereceye yaklaşmıştık? 34, 35, 36 bile vardı.
Ne zaman?
Evet, burada.
42'di.
42.
42.
Evet.
42, 43.
Çok sıcaktı ve bizim çocuklar evde <laughs> gölgede bile onlar terliyordu çok.
42, 43.
Çok sıcak. Şimdi bakın, Palestina'da daha sıcaktı.
50 mi?
Ve o kadın en büyük sıcakta su almaya gidiyor. Çünkü 12'de en büyük sıcaklık. Soruyorum size. Niye sabah erken gitmiyor ya? Ya da akşam biraz serinledikçe hava daha serin oluyor, yel çıkıyor. O zaman gitsin. Ama o en büyük sıcakta suya gidiyor. Ve Mesih